Yeni yıl coşkumuz olsun diye yılbaşı ağacı süslemek isteyenler için İstanbul Belediyesi harekete geçti. Plastik değil, canlı çam ağaçları satışa çıktı. Alıyor, süslüyor, yeni yıl coşkusunu yaşıyor, sonra da geri veriyorsunuz. O ağaçlar ormana dikiliyor. Sizin de bu dünyada dikili bir ağacınız oluyor.
Diyoruz ki yapayını değil canlısını alın.
İstanbul'da dikili bir çamınız olacak mı yani?
Olacak tabii ki.
Annemle beraber seçtik.
Sağlık, huzur, mutluluk, para.
Boy boy canlı çam ağaçları allandı pullandı, yılbaşına hazırlandı.
Yeni yıl yeni umutlar ekmek için.
Yeni yıl ağacımız bu sene bu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi hem o ağaçlar ölmesin hem de İstanbul'da dikili bir ağacınız olsun diye kampanya başlattı. Ve canlı çam ağaçlarını satışa çıkardı.
Evinizde süsleyin, yeni yılınızı kutlayın. Sonra tekrar almış olduğunuz bu ağaçları bizlere geri getirin. Biz bu ağaçları sizin adınıza doğayla buluşturalım.
Yılbaşı sonrası geri getirdiğinizde onları toprakla buluşturacaklar ve dikili bir ağacınız olacak. İşte o çam ağaçları sabah satışa çıktı, şimdiden 10 tane satıldı.
Çok güzel uygulama.
Hem verilen paraya değmeyecek hem de canlı bir ağaç olarak bizim de bir katkımız olmuş olacak.
İşte 4-5 yaşında bir çam ağacı özenle yetiştirildi. Süslendikten sonra ise işte bu hale alıyor. Bu küçük çam ağaçlarının hayatta kalması çok önemli. Çünkü bir ağaç 40 insanın günlük oksijen ihtiyacını karşılıyor.
Gerek sizin adınıza gerek sevdikleriniz adına doğada dikili bir ağacınız olsun.
Aygül Hanım da ofisini süsleyecek, çam ağacını almış.
Çamımız var, gülümüz var, yılbaşı çiçeği var.
Yılbaşı çiçeklerimiz 30 TL, mini güllerimiz 26 lira 50 kuruş.
Onun adına boşuna yılbaşı çiçeği denmemiş. Soğuk karlı havaları seviyor. Çam ağaçlarının her boyu mevcut ama benim evde yerim yok, o kadar bütçem de yok diyorsanız minyatür canlı çam ağaçları da var. Fiyatı 50 liradan başlıyor.
Kıraç semtine oraya dikmeyi düşünüyoruz.
İstanbul'un bu kadar betonlaştığı bir dönemde gerçekten çok güzel.
Yılbaşı öncesi kırmızının her tonu aslında satılıyor. Bakın elimde gördüğünüz çiçek Atatürk çiçeği, fiyatı 27 lira.
Mutlu yıllar.